Günaydın kıymetli dostlar. Yarın yola çıkacağız. Yarın Sinop'a gidiyoruz. Çıkmadan önce size kaldığım oteli göstereyim dedim. Evet, böyle gördüğünüz gibi oda küçük ama yeni tadilattan geçmiş. Benim burada dördüncü kalışım. Bu pandemi sürecinde kurallara uyan çok titiz bir otel. İşte böyle şimdi lobiye ineyim. Size lobiyi de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi sakın yanlış anlaşılmasın. Hani ben bu oteli ufaktan bir tanıtıyorum. Benim burada bir maddi kazancım yok. Yani ben burada kendim memnun olduğum için, yani fiyat bakımından bir de bu pandemi sürecinde kurallara uyulmasından beni memnun etti. Ondan dolayı bir gün Antalya'ya gelirseniz küçük, şirin bir şehir oteli. Arkadaşlar size şöyle bir Mark Antalya'nın önünü göstereyim. Şu anda sokağa çıkma yasağı olduğu için her yer kapalı. Haberiniz olsun. Dostlar size bu Gaziler Derneği'ni gösterecektim. Maalesef işte koronadan dolayı burası da kapalı. Bunu da bir fırsat bilmek istiyorum. Gazilerimizden yaptığı fedakarlıklardan dolayı Allah razı olsun. Bu topraklar için gazi olan, şehit düşen atalarımızı hiçbir zaman unutmayacağız.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Yerime ateş sal, deli kuşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Yerime ateş sal, deli kuşun yarası.
Dostlar, şimdi Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Yani sokağa çıkma yasağına ne kadar riayet ediliyor bilmiyorum. Yani normal şartlarda sadece turistlere serbest. Yani ben de turist <laughs> sayılanıyorum. Dostlar, Cumhuriyet Meydanı'nda da böyle bir Atatürk anıtı vardır. Evet, bu anıt 1964'te yapılmış. Peki bu anıt neni temsil ediyor? Arkadaşlar, bu anıt Cumhuriyetimizin kuruluşunu, birlik beraberliğimizi, Büyük Atatürk'ün önderliğinde bir dizi zaferlerle kurulan Türk Devleti'ni temsil eder arkadaşlar. Ben yine bu vesileyle şehitlerimize bir Fatiha okuyalım diyorum. Hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Antalya'nın fethedilmesi Türkiye Selçuklularına rastlıyor. Antalya şehri Türkler tarafından birçok kez kere kuşatılıyor. Bu gördüğünüz heykel de 1207 yılında Antalya'yı fetheden 1. Gıyasettin Keyhüsref'e ait dostlar.
Arkadaşlar burası Antalya'nın meşhur Konyaaltı plajı. Şu anda sokağa çıkma yasağı olduğu için her yer boş. Tek tük turistler var. Yani turist zaten az. Normal mesela burası şu anda sokağa çıkma yasağı olmasaydı hafta sonu burası acayip kalabalık oluyor. Bugün cumartesi, yarın da sokağa çıkma yasağı var. Buradan mesela yukarı asansör de var. Yürümenize gerek yok. Asansör bedava. Para ödemiyorsunuz.
Yani burası tahminen bir 10 kilometre böyle yürüyebiliyorsunuz. Hep deniz, plaj. Geçen Ekim'de yürümüştüm komple sonuna kadar buranın. Şu anda gerçekten yürüsem bile zevk vermeyecek çünkü her yer kapalı. Yani tek tük dediğim gibi turist var. Başka da kimse yok. Arkadaşlar burası plajı. Burası çakıl. İlerisi de çakıl. Ama denizi çok temiz. İleri doğru kum da var. Bu şu andaki durduğum yer, ben geçen sene buraya geldim. Burada denize girdim. Burası şu gördüğünüz alan komple belediyeye ait. Buraya şezlongları koyuyorlar. Kiralıyorsunuz. Şemsiyeyle ne kadar vermiştim? 20 lira vermiştim. Tabii şu anda koronadan dolayı hem sezon açık değil. Şu karşıda gördüğünüz şezlonglar Rixos Otel'in. Orada büyük ihtimalle turist de var. Rixos Otel'de şu yukarıda bir yerde. Tam buradan gözükmüyor ama onlar orada denize girebiliyor. Orada onların barı falan var. Yemek falan veriyorlar orada. İşte burada durum böyle dostlar. Şöyle bir daha dönelim. Konyaaltı'nı kapatalım.